Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bütçenize uygun tarifler burada. Fırında karnıyarık yapacağım. Ee, yazın dondurucuya attığım karnıyarıkları şöyle açtım arkadaşlar. Bakın. Ee, bakın arkadaşlar, şu şekilde fırında yapacağım. Ee, şimdiki patlıcanların tadı tuzu olmuyor biliyorsunuz. Şimdi iç harcını hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle e, bir tane soğan e, doğradım arkadaşlar. Ses oluyor ya. Şöyle iki tane biberim vardı. Onları ilave ettim arkadaşlar. Bunlar iyice kokusu çıkıp kavruncaya kadar soteleyeceğim. Şöyle birazcık kıymam vardı arkadaşlar. Onu ilave ettim. Ee, bir yarım çay kaşığı da sarımsak koydum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bir tatlı kaşığıyla da salça ilave ettim. Bunun sonrasında da biraz yazdan domates sosu yapmıştım. Onu ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar biraz bir yarım kaşık da tuz ilave ediyorum. Ee, biraz kekik. Biberim acı olduğu için pul biberi koymayacağım. Biraz da karabiber ilave ediyorum. Şöyle ocağın altını kısıyorum. Evet arkadaşlar, iç harcımız hazır. Şimdi içlerini dolduruyoruz. İsterseniz bunlara kaşar da koyabilirsiniz. Ben bir seferinde yapmıştım, güzel olmuştu. Arzunuza bağlı. Sonra sosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Fırına vereceğim. yüz seksen derece ısıtılmış fırında. Çünkü zaten bu da piştiği için, o da piştiği için on dakika. Evet arkadaşlar, birazcık domates sosu yaptım. Sıcak suyla. Bu kadar. Çok basit ve pratik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Domateslerle de süsledim.
Evet arkadaşlar, sunumumuz hazır. Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Gelecek videolarımda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.